Aşağıda verilenlerden hangisi asitler için yanlıştır? Tatları ekşidir. Asitlerin tatları ekşidir. Doğru. Metalleri aşındırma özellikleri vardır. Doğru. Kireç, mermer gibi maddelere etki ederler. Mesela kalsiyum karbonat bazik özellik gösteren ve kireç taşı olarak bilinen bir maddedir. Asit çözeltisine atıldığında kalsiyum klorür artı karbondioksit gazı artı su açığa çıkar. Sulu çözeltilerin pH değeri 7'den büyüktür ifadesi yanlıştır. 7'den küçük olması gerekiyor idi pH değerinin. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Cilde döküldüğünde tahriş ederler ifadesi de doğrudur. Cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen yargılardan kaç tanesi bazlar için doğrudur? Tatları acıdır, bazlar için doğru. Genelde metallere etki etmezler ifadesi bazlar için doğru. Asitlerle tepkime verirler, bazlar için doğru. Cilde kayganlık hissi verirler, bazlar için doğru. Mavi turnusolü kırmızıya çevirir ifadesi asitler için doğru bir yargıdır. Doğru cevabımız buna göre 4 yani D seçeneği olacaktır. Suda çözülme denklemi şeklinde verilen bir madde ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Suda çözündüğünde ortama H artı iyonları veren madde asit özelliği gösterir ya da asittir. Ve asitlerin tatları ekşidir. Birinci öncül doğrudur. Sulu çözeltisi elektriği iletir. Evet, asit olduğuna göre, iyon içerdiğine göre elektriği iletir. Karbonatlı bileşiklerle karbondioksit gazı açığa çıkarırlar ifadesi doğrudur. Örnek olarak kalsiyum karbonat artı CH3COOH diyorum ve CH3COO 2 kalsiyum, kalsiyum asetat artı karbondioksit gazı artı su açığa çıkarır. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 E seçeneği olacaktır. Yukarıda verilenlerden hangileri asetik asit ve sodyum hidroksitin sulu çözeltileri için ortaktır? Belirteçlerle yani indikatörle renk değiştirebilmesi hem asitler için hem bazlar için ortak bir ifadedir. Cilde kayganlık hissi vermesi sadece bazlara özgü bir özelliktir. Tatlarının ekşi olması asitlere özgü bir özelliktir. Ortak olan özellik yalnız bir A seçeneğinde verilmiştir. Oda koşullarında pH değeri 7'den küçük olan bir çözelti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Oda koşullarında pH değeri 7'den küçük olan çözelti asit çözeltisi birinci öncül doğrudur. İçerisine kalsiyum metali atıldığında hidrojen gazı açığa çıkar. Atalım bakalım. HCl çözeltisi asit çözeltisidir. Kalsiyum metali atıyorum. Kalsiyum klorür artı hidrojen gazı açığa çıkar. İkinci öncül de doğrudur.
Tuz ruhu HCl ile karıştırıldığında tepkime gerçekleşir. Benim çözeltim asit çözeltisiydi. Asitle asit tepkime vermeyecektir. Cevabımız yalnız 3 D seçeneğidir. Turnusol boyasının rengini asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirirler. Buna göre sabunlu su, maden suyu ve portakal suyuna birer damla turnusol boyası damlatıldığında sıvıların renkleri nasıl olur? Sabunlu su bazik özellik gösteren bir madde. Maden suyu asidik özelliktedir. Ve portakal suyu yine asidik özellik taşır. Turnusol boyası damlatıldığında sabunlu suya bazik özelliğinden dolayı mavi renge çevirecek ve maden suyu portakal suyuna birer damla turnusol boyası damlatıldığında rengi kırmızıya çevirecektir. Ve doğru cevabımız buna göre mavi, kırmızı, kırmızı D seçeneği olacaktır. Yukarıda pH skalasında gösterilen X ve Y maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? pH'in 7 olduğu durumda ortam nötrdür ve 7'den büyük olduğu durumlarda pH'in ortam baziktir ve 7'den küçük olduğu durumlarda pH'in ortam ya da madde asidiktir. Demek ki Y asidik özellik gösteriyor. X ise bazik özellik gösteren maddedir. X limon suyu ise Y deniz suyu olabilir denmiş. Limon suyu asidik karakterde olduğuna göre bizim X maddemiz bazik olması gerekiyor idi. Birinci öncül yanlıştır. Y'nin sulu çözeltisi mermere etki eder. Y asidik özellik olduğuna göre asitler kireç taşı ve mermer gibi maddelere etki ederler. X ve Y'nin sulu çözeltilerinde H artı ve OH iyonları vardır ifadesi de doğrudur. Doğru cevabımız 2 ve 3 E seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Asit oksitler ametallerin oksijen atomu bakımından zengin olan bileşikleridir ifadesi doğrudur. Asit oksitler R örnek karbondioksit, SO2, SO3, N2O5 gibi oksitler verilebilir. Karbondioksit gazı suda çözündüğünde asit çözeltisi oluşur ifadesi doğrudur. Karbondioksit artı H2O tepkimesi sonucunda H2CO3 karbonik asit çözeltisi oluşur. NO, CO, N2O gibi oksitler asit, baz ve su ile tepkime vermezler ifadesi doğrudur. Bu üç oksit arkadaşlar nötr oksittir. Nötr oksitler asit, baz ve su ile tepkime vermezler. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 E seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi belirli pH değerine ulaşıldığında renk değişimine neden olan indikatörlerden değildir? Turnusol kağıdı, alizarin sarısı, fenolftalein ve fenol kırmızısı bir indikatördür, belirteçtir. Belirli pH aralığında değerine ulaştığında renk değişimine neden olan maddelerdendir. Ancak Fehling ayırıcı bir indikatör değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen maddelerden hangilerinin sulu çözeltisine kırmızı turnusol kağıdı daldırıldığında renk maviye dönmez? Şimdi renk maviye dönüyorsa demek ki maddemiz bazik özelliğe sahip. Dönmediğine göre arkadaşlar bazik özellik göstermeyen madde olacaktır. Kalsiyum oksit bazik özellik gösterir. Yine amonyak sulu çözeltisi, magnezyum oksit sulu çözeltisi, kalsiyum hidroksit sulu çözeltisi hep bazik özellik gösterir. Ancak C2H5OH yani bir etil alkoldür. Etil alkol nötr özellik gösterir. Kırmızı turnusol kağıdı daldırıldığında renk maviye dönmeyecektir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Amonyak suda çözünme denklemini yazalım arkadaşlar. Artı H2O, NH4 ve OH. Bakın o sulu çözeltisine hidroksit iyonları verdiğinden dolayı amonyak bir baz özelliği gösteren maddedir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen kaplarda bulunan çözeltiler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sülfürik asit, asit çözeltisi, metil alkol, alkol nötr özellik gösterir. Fosforik asit yine asit özellik gösteren bir maddedir. İkinci kaptaki çözelti turnusola etki etmez ifadesi doğrudur. Birinci kaptaki çözelti elektrik akımını iletir. Asit çözeltisi elektrik akımını iletir. Üçüncü kaptaki çözelti kireç taşı kalsiyum karbonat bırakıldığında tepkime gerçekleşir ifadesi doğrudur. Kalsiyum karbonat artı fosforik asit tepkimesi sonucunda kalsiyum fosfat tuzu artı H2O tepkimesi gerçekleşir. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 E seçeneği olur. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin suda çözündüğünde suya verdiği iyon yanlıştır? Formik asit suda çözündüğünde H artı iyonu verir. C2H5OH alkoldür, etil alkoldür. Suda çözündüğünde OH iyonu vermez arkadaşlar. Ve suda moleküler halde çözünür. C2H5OH suda yine C2H5OH aqua şeklinde çözünecektir. Ve cevabımız B'dir. Diğerlerine bakalım. Asetik asit suya H artı iyonu verir. Potasyum hidroksit bazdır. Suya, sulu çözeltisine OH iyonu verir. Amonyak suda çözündüğünde ortama sulu çözeltisine OH iyonu verecektir. Cevabımız B seçeneğidir.